Merhabalar. Ee, az sonra M Y K sınavına gireceğim. Ee, motor kurye sınavı seviye üç olarak geçiyor. Ee, bu sınavdan önce ben internette biraz baktım. YouTube'da da baktım. Pek bilgi bulamadım. O yüzden hani bazı girecek olan arkadaşlara birazcık yardımcı olabilmesi için şey yapıyorum. Sabah geldik dokuzda teorik sınava girdik. Teorik sınav otuz sorudan on oluşuyor. Ee, iki bölümden oluşuyor. İlk önce yirmi soruluk e, iş güvenliği, sağlığı, sonra çevre güvenliği gibi şeyler var. E, sonraki on soruda da e, ulaştırma, yani kuryelikle ilgili sorular. E, her parça, yani ilk parça üç A bir, ikinci parçada üç A iki olarak geçiyor yanılmıyorsam. E, üç A bir yani ilk bölüm yirmi dakika, ikinci bölümde yirmi dakikadan oluşuyor. E, teorik sınav geçebilmeniz için her bölümden en az yetmiş puan, yani yüzde yetmişini doğru yapmanız lazım. İlk yirmi sorudan on dört tanesini doğru, ilk ikinci on sorudan da yedi tanesini en az doğru yapmanız lazım. Yanlış doğruyu götürmüyor. O yüzden boş bırakmak yerine atabilirsiniz. Ee, işte sorular az çok şöyle oluyor. Yağmurda nasıl gidilir falan. Korna çalarak mı, dörtlüler yakarak mı falan. Ee, veya işte ulaştırma yapılırken ikinci bölümden de galiba. Ee, aldığınız paket ulaştırırken bir hasar oldu, ne yapmanız lazım? Ona benzer şeyler. Kötü hava koşullarında nasıl gidersiniz gibi şeyler. Ee, sorular az çok o şekilde. Başka ne vardı? İşte çevreyi korumak için hangi tür motosiklet kullanılır? Başka ne vardı ya? Genel olarak hatırladıklarım onlar da. Ee, evet, motor nasıl temizlenir? Bazı sorular öyle. Az çok öyleydi sorular. yirmi dakika, yirmi dakika, toplamda kırk dakika. Yani yarım saate bitirebiliyorsunuz. Cevap anahtar oluyor. Soru kağıdı da var, cevap anahtarı da var, imzalıyorsunuz. Ama cevaplarınızı cevap anahtarını taşımanız lazım. Çünkü onu dikkate alıyorlar. Sonra o bitti. Ee, şu an saat kaç hatırlamıyorum. dört, dörde geliyordur. Sabah dokuzdan beri dörde kadar bekledik. Kaç saat oluyor? İşte yedi sekiz saat güneşin altında bekliyoruz. Adaylar var. O on iki bugün bizim bölümde giren on iki aday girdi sınava. En sonlardan birisiyim ben. Ee, işte güzergah var. Geliyorsunuz. E şimdi bu uygulamalı sınav. İkinci sınav. Beklediğimiz sınav. İlk aşamadan oluşuyor genel olarak sınav, yanılmıyorsam. Bu uygulamalı sınavda da işte geliyorsunuz. Bir çadır oluyor orada.
İlk önce hep beraber anlatıyor. Sabah teorik sınavdan sonra sonra teker teker alıyorlar sınavı. İşte o teker teker girdiğinizde de şey diyorsunuz, işte başlıyor. Ee, motor teker kontrollerini yapıyorsunuz. E, o tekerler yarık değil, delik değil, balon yok falan. E, orta sehpaya kaldırıp sonra şey tekere yel veriyorsunuz. İşte havasını ölçüyorsunuz. Ön teker işte yirmi dokuz, arka teker otuz iki. Sonra işte ön tekerde yirmi sekiz çıkmış. Örnek veriyorum. Hava az çıktı. Biraz pompa vereceğim, biraz pompalayacağım, hava vereceğim. Biraz hava basıyorsunuz. Sonra tekrar cihazla ölçüyorsunuz ve kameraya gösteriyorsunuz. Şimdi tam oldu diye. Bunları yaparken kameraya söylemeniz lazım. Sonra ekipmanları giyiyorsunuz. Full giyilmeniz lazım. Mont, mont önü kapalı. Sonra üstüne yelek giyiyorsun. Dizlikler olacak. Kendi bot ayakkabı, eldiven, kask istiyorsunuz bunları. İş emrini alabilir miyim diyorsunuz. İş emrini alıyorsunuz. Sonra kuralların olduğu işte teslim alma, teslim etme kağıdı var. Onu imzalıyorsunuz. Alıp iş emrinde kroki var. Harita. İşte söylüyorsunuz kameraya bakarak. Buradan şimdi çıkacağız. A noktasına varacağız. Paket alacağız. B noktasına teslim edeceğiz. Ee, kötü hava koşullarında, yol koşullarında alternatif olarak da işte şu rotayı kullanacağım diye söylüyorsunuz bunu. Bunu yapmanız lazım. Sonra onu çantaya koyarken çantadan çöp atıp atıyorsunuz. Sonra ee, şey yapıyorsunuz. Ee, ön elektrik aksamı kontrol ediyorsunuz. Anahtar açıyorsunuz. İşte uzunlar, kısalar, sağ sol sinyal. Sonra arka. Arkada rica ediyorsunuz. Bakabilir misiniz? Ee, far, işte şey, e, arka fren, ön fren, sağ sol sinyal o şekilde. Benim sıram geldi, motor geldi, oraya geçti. Sonra plakayı temizliyorsunuz. O şekilde genel olarak frenleri kontrol ediyorsunuz. Sonra yola çıkıyorsunuz. Teslim alırken işte doğru şeyi teslim alıyorsunuz. Teslim aldığınıza dair imza, karşı tarafa imza attırıyorsunuz. Teslim ederken de o, o şekilde. Sonra geliyorsunuz, bitiyor. Başarılar dilerim herkese. Hoşça kalın.